While I'm with my girlfriend.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere arkadaşlar yeni bir oyun keşfettim denilebilir aslında. Ben bu oyunu e, gigabyte az diye indirmek istemiyordum. Şöyle göstereyim size. Buradan gösterebilirsem. Şuradan e, yok, buradan göstereceğini sanmıyorum zaten. İnternet sitesinden gösterdim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu oyun biraz az gigabyte ama görselliği, fiziği çok süper arkadaşlar. Grafik, grafiği hele arkadaşlar grafiği çok güzel. Yani biraz şaşırdım yani, e, iki gigabayt bile olmayan oyun nasıl bu kadar iyi oluyor? Anlayamadım arkadaşlar. Bilmiyorum, bunun e, serbest takılma videosu gelebilir arkadaşlar. Videomdan bakabilirsiniz. Şu oyunu meraklanmayın. Şu oyunu eğer merak ediyorsanız kanalımdan bakabilirsiniz nasıl indirildiğine. Bu eski oyunun finalini yaptım ben buna. Bununla işim bitti aslında benim. Bu oyun arkadaşlar serbest bir oyun, açık dünya bir oyun. Arkadaşlar çok sistem gereksinmiyor. Yani sistem gereksinmiyor derken yani her P C açabilir demek istiyorum. Benimki açıyor arkadaşlar. Benimki zaten açar. altmış dört bit işlemci var zaten. İşletim sistemi var. İşlemci diyorum. Zaten açıyor arkadaşlar. Sizde de açar muhakkak. beş yüz on iki megabitlik bir ekran kartı bile destekliyor arkadaşlar. Şimdi lafı uzatmadan hemen indirmeye başlayalım. Hemen böyle cus zaten. Bu oyunun Türkçe yamasını da size göstereyim. Video çekerken. Arkadaşlar bu oyun dediğim gibi hem aksiyon hem macera, macera arkadaşlar. Diyemedim yine. Arkadaşlar dosya boyutunu yani bir nokta altı yüz megabayt diyebilirim yani arkadaşlar. bir nokta elli dokuz, onun devamı vardır. elli dokuz değildi bu. beş yüz doksan dokuzdur belki. Arkadaşlar bu oyun gerçekten süper bir oyun. Çok sevdim yani. Görselliğine, buradaki fotoğraflar ilginizi çekmeyeceğini biliyorum. Ben indirdim, beğenmem dedim. Yani beğenmeyeceğimi zannediyordum. Ama arkadaşlar çok müthiş bir oyun, çok kapsamlı bir oyun. Yani arabalar var, motosiklet var, yani her şey var arkadaşlar. Her şey yapabiliyorsunuz. Ama yani ben bunun on iki gigabayt veya böyle, ee, yirmi gigabayt falan olmasını istedim ya da beş buçuk gigabayt. Çünkü bir nokta elli dokuz gigabayt biraz sırıtıyor gibi bu oyun için.
Yani dosya boyutu ne kadar küçük olursa arkadaşlar oyun o kadar kötü olur. Ama bu oyun gerçekten çok kapsamlı. Yani bunun burada yazdığına bakmayın. Belki bunu yanlış yazmışlardır. Bilmiyorum yani, burada belki beş buçuk gigabayt yazabilirdi. Belki buraya beş buçuk gigabayt yazacaklarına bir nokta elli dokuz gigabayt yazdılar belki, hiç bilmiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar Windows Vista bile destekliyorsa yani bütün işletim sistemleri destekler arkadaşlar. Windows yedi, Windows sekiz fark etmiyor. iki yüz elli, ben beş yüz yedim, iki yüz elli altı megabaytlık bir ekran kartı bile destekliyormuş yani. Ben beş yani iki yüz elli altı megabaytlık bir ekran kartı bulabilirseniz bu zamanda, yani iki bin on yedide iki yüz elli altı megabaytlık bir ekran kartını sıfır bulabilirseniz Allah helal olsun arkadaşlar. Ben size hiçbir şey demiyorum ama ikinci el değil ha. İkinci el hariç. Sıfır iki yüz elli altı megabaytlık bir ekran kartı diyorum. İçinde arkadaşlar ee, A M D olarak Intel Pentium Pentium, bu da güzel bir işlemci, kötü değil. E, kırk iki dört bin iki yüzlük bir, e, A M D'nin işletimi işlemci işlemcisi A M D Athlon X iki Dual Core dört bin iki yüz işlemcisi. RAM iki gigabayt, bir gigabayt de destekle, iki gigabayt dediğine bakmayın ama iki gigabayt de iki gigabayt daha iyi. Ben dört gigabaytlık kullanıyorum tabi, benim kasam bunun için zorlanmaz bile arkadaşlar. Yani bin seksen pikselle video çekiyorum yani hiç tık demiyor yani. En fazla bu oyunun kapsamlı, yani görev yaparsanız tabi arkadaşlar bir gigabayttan artacaktır. on üç gigabaytlık boş alan lazım. Niye arkadaşlar? Eğer görev yaparsanız bu oyun artacaktır arkadaşlar. Bu oyun yani hep böyle bir nokta elli dokuz gigabayt kalmayacaktır. O oyunu açar açmaz bu oyun yükselecektir arkadaşlar. Yani bunun dediğine bakmayın arkadaşlar. Tabi bu oyun indir indirmez hiç açmadan, hiç bak, hiç kurulumunu yapmadan bir nokta elli dokuz gigabayt. Kurulumunu da yaparsanız tabi dosyalar kopyalıyor, ediyor, çıkartıyor. O gibi şeylerde tabi gigabayt yükseliyor arkadaşlar. Bunu diyebilirim ben size. Gerçekten çok güzel bir oyun, tavsiye ederim. Size bu oyun tavsiyem için ben bunu size tavsiye ediyorum yani, onu demek istedim. Hemen indirme sitesine gidelim. Link ikiye girelim arkadaşlar. M N F'den indirelim.
Reklamı geçe basalım. Şuradan hemen. dört yüz dört hatası verdi arkadaşlar. Hiç canınızı sıkmayın. Buna bakmayın siz. Google Drive'dan indirelim. dört yüz dört diye bir yasam olur arkadaşlar ya. Sanki Japon yapıştırıcısı gibi dört yüz dört yazmışlar. Yine de hata oluştu yazıyor. Buna asla bakmayın. Yine de indire basın. Buradan hop inecektir arkadaşlar. Şimdi benim indirme programım hazırlandı. Hemen bakın arkadaşlar. İndirmeye başlat dediğim anda indiriyor arkadaşlar. Yani hiçbir sıkıntı yok. Sizde böyle gelmez. Sizde direkt mi şöyle şurada bir e, longa olur. Oraya indiriliyor yazar zaten. Onu da bilmeyen arkadaşlarımız yoktur zaten. Bakın arkadaşlar bir nokta elli dokuz yazıyordu. Ben size dedim bunun devamı vardı dedim. bir nokta beş yüz doksan yedi megabit, yani gigabyte. Bundan sonrası megabit oluyor arkadaşlar. Şurada bir gigabyte zaten. yirmi beş megabaytini şimdiden yükledi. Biraz internetim tabi hızlı benim. Ben iptal ettim arkadaşlar. Siz indirebilirsiniz. Şimdi ben bunun Türkçe yamasını nasıl koyacağınızı göstereyim ben size. Yani bir videoda iki video olsun. Şimdi hemen böyle tuvalet oyuna falan girmeyelim. Tam indirde indirelim. Tam indir zaten güvenilir bir site. Bunu herkes biliyor olmalı. sekiz nokta yirmi sekiz megabit. Hemen bastığımız anda ben de zaten var arkadaşlar. Yine de siz aklınıza bir soru kalmasın diye ben tamama bastım. Ne olur ne olmaz. Bakın arkadaşlar indirme tamamlandı yazıyor. Yani o kadar internetim hızlı ki indirme tamamlandı. Aç desem böyle bir zaten önceden koyulmuş yazıyor arkadaşlar. Kaldırmak istiyor musunuz diyor. Ben hayır'a basacağım. Bakın arkadaşlar böyle longa seti gelecek. Bunu zaten Türkçe yama yapıyor arkadaşlar. Bu oyun yüzde yüz Türkçe oluyor. Vazgeçim şöyle. Ben kapattım arkadaşlar. Ben çünkü önceden kurdum. Siz kurabilirsiniz. Hemen böyle kurulumu zaten az megabit. Oyun Türkçe olması çok iyi arkadaşlar. Bazı görevlerde bu oyunu ilk oynayan arkadaşlar yapamayacaktım büyük ihtimal. Ben de yapamadım. YouTube'dan izledim. Farklı farklı tuşlara basıyorsunuz. Ama alışırsınız arkadaşlar. Öyle zor bir şey yok arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler ederim. Kanalıma abone olabilirsiniz. Eğer benden bildirim almak istiyorsanız, beni takip et, etmek istiyorsanız bildirim butonu var arkadaşlar. Onu zaten bilmeyen arkadaşlarımız yoktur. Onu aktif hale getir getirebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.